Hoş geldin. Bin aboneye özel soru cevap videosu. Başlayak. Adın ne? Ayşe. Gay misin? Hayır. En sevdiğin renk? Her zaman değişiyor o yüzden. Bilmem. Niye pembe kaplan? Canım istedi. L, K, ailesi diye. Sayfa kurcan mı? Muhtemelen hayır. Anya kardeşin mi? Evet, bak çok benziyoruz. Kaç yaşındasın? on üç. Kaplan mısın insan mı? İnsan. Ses veya yüzünü gösü. Tekmeyi düşünüyor mu? Hazır olduğumda evet. Kız mısın erkek mi? Kız. K-pop dinliyor mu? Hayır ama saygım var zaten ben. Şarkı dinlemiyorum. Anya mı Giyu mu? Bu soru annem mi babamı sorusuna benzedi. Ama Giyu. Isınmadığın anime karakteri varsa kim? Goku. Nedeni çizim tarzı pek hoşuma gitmiyor. En sevdiğin X R karakteri? Doma veya Zenitsu. K-pop hakkında düşüncelerin? İyi müzik türü pek bisi bilmiyorum ama. Müzik dinleseydim dinlerdim. Yandre'yi biliyor musun? Bilmiyorum. G L M M M M izliyor musun? Hayır ve o ne? Sorular bu kadardı, görüşürüz.